Dedektif Gözde'ye bir telefon gelmiş ve telefonda bir çift çocuklarının oldukça tuhaf canlılar tarafından kaçırıldığını söylemiştir. Bunun üzerine harekete geçen dedektif uzun araştırmalar sonucunda çocuğun tutulduğu yere ait bazı bilgilere ulaşmıştır. Bu bilgilere göre çocuğun kaçırıldığı yere giden dedektif burada üç farklı çocukla karşılaşmıştır. Bu çocuklardan birisi çifte ait bir çocukken diğer ikisi ise farklı canlılara ait çocuklardır. Peki bu çocukları daha dikkatli inceleyerek çiftin çocuğunu bulabilir misiniz? Çiftin çocuğu elinde şeker olan bu çocuktur. Çünkü bu çocuk elindeki etli dondurmaya bakılacak olursa bir kurt insan ailesinin çocuğudur. Diğer çocuğunsa bir vampir ailesine ait olduğu gayet ortadadır. Adamın birisi kilerinden harita buluyor ve bulduğu harita adamı halkın Yutan Göl adını taktığı gölün yakınındaki ağacın yanına kadar getiriyor. Adam ağacın yanına geldiğinde ağaçta hazine adada gömülü yazılı bir not görüyor. Adamın adaya geçebilmesi için oldukça uzun bir ip dışında başka hiçbir şey yok. Çünkü göl adaya olan bütün ulaşım araçlarını yutmaktadır. Peki adam hazineye ulaşabilmek için adaya nasıl geçecektir? Adam ipin ucunu yanında bulunduğu ağaca bağlayıp sonrasında da gölün çevresinde bir tur atarak ipin adadaki ağacın etrafından geçmesini sağlayarak gergin bir platform oluşturacaktır. Sonrasında bu ipte ilerleyerek karşıya geçecektir. Engin birisinin kendisini takip ettiğini anlar ve bu kişiyi bulmak için dedektifle iletişime geçer. Dedektifle bir buluşma ayarlayan Engin, kendisini takip eden kişinin mesajlarını da okuduğunu bildiği için dedektifle buluşacakları evin gerekli bilgilerini yazar. Ama bulunduğu sokağın ismini dedektife yazmadan dedektife ipuçlu bir mesaj atar. Peki siz bu ipucuna ve haritaya bakarak bahsedilen evin hangi sokakta olduğunu bulabilir misiniz? Bahsedilen ev Çilek Sokak'tadır. Çünkü ipucunda her tabakta bir meyve bulunmaktadır ve son tabak boştur. Bu yüzden haritada bu ipucuna en uygun sokak bu sokaktır. Bir parçası eksik olan Yunus'la videomuza devam ediyoruz. Peki bu Yunus'un eksik parçası size verdiğimiz parçalardan hangisidir? Süreniz başladı. En sağdaki bu parça sizden bulmanızı istediğimiz parçadır.
Altın çuvallarının verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan altın çuvalını bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan altın çuvalı işte bu altın çuvalıdır. Peki güneşin gölgesini size verdiğimiz on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Gölgeyi bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Güneşin gölgesi sağ üst köşedeki bu gölgedir. Flamingolar arasında da iki fark bulunmaktadır. Peki siz bu kolay farkları bulabilir misiniz? İki farktan ilki flamingonun ağzındaki yosun, diğeri ise burnundaki bu lekedir. Belirli mantığa göre yazılmış sayıların verildiği bu görselde soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı beştir. Bu karedeki sayılar on üç, on dört ve on beş sayısının kendisiyle çarpımı sonucunda oluşturulmuştur. Şimdi ise sizlere bu dondurmayı veriyoruz ve sizlerden bu dondurmanın yanına gidecek olan çocuğu bulmanızı istiyoruz. Bu çocuğu bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Dondurmanın yanına gidecek olan çocuk en soldaki bu kız çocuğudur. Oldukça karmaşık bir görselle videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki size verdiğimiz şeker nerededir? Sadece keskin görme yetisine sahip olanların bulabileceği şeker işte burada. Peki siz bu şekeri bulabildiniz mi? Patilerin verildiği bu görselde de diğerlerinden farklı olan bir pati bulunmaktadır. Peki farklı olan patiyi bulabilir misiniz? Farklı olan pati resmin sağ üst köşesindeki bu patidir.
C vitamini deposu olan kivilerle videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki birbirinin aynısı olan kivileri bulabilir misiniz? Birbirinin aynısı olan kiviler üç ve dört numaralı kivilerdir. Peki iki kuşun verildiği bu görseldeki üç farkı bulabilir misiniz? Farkları bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. İki kuş arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Bu görseldeki emojiler ise bir komedi filmini anlatıyor. Eminim ki birçoğunuz bu soruya şimdiden cevap verdiniz. Peki bu film hangi filmdir? Bu emojilerle tahmin edeceğiniz gibi yüz bir Dalmaçyalı filmi anlatılmaktadır. Bir vampir istilası meydana gelmiş ve çoğu insan vampirler tarafından ısırılmıştır. Bu kadınsa henüz vampirler tarafından ısırılmamış kişileri sığınağına almaktadır. Peki bu kişilere bakarak kimin vampir olduğunu bulabilir misiniz? Vampir olan kişi ortadaki bu kişidir. Peki siz bu kişinin boynundaki ısırık izini fark ettiniz mi?